La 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 la. Ay kendime bir kahve yapayım. Kahve makinesi. Heh, burada. Ay karameller. O muz. Tavşanlı muzlu. Allah Allah, benim maymunla şeyim nerede? Tatlım nerede ya? Şunu kapatayım da latteyi soy. <laughs> Aa, panda. Benim kahve makinemin tatlandırıcısından biri eksik. Sen mi aldın? Hayır, ben almadım. Tamam. Aa, ayıcık. Benim kahve makinemden tatlandırıcı eksik. Bir tatlandırıcısı eksik. Sen ne aldın? Hayır, ben de almadım. Of, kim aldı bu tatlandırıcıyı? Aa, sarışın. Benim kahve makinemin tatlandırıcı eksik. Sende mi? Hayır, bende de değil. Gökçe. Aa, öf, bulamadım. Ne yapsam ki? <laughs> Aa, latte. Tatlandırıcımı gördün mü? Allah Allah, uyuyor. <gasps> Tatlandırıcım. En sevdiğim portakallı tatlandırıcım. Bir de maymunlu. Ah, latte ya, sen mi almıştın? Latte demek ki bir şeye sarılmak istiyor. Dur ona bir oyuncak alayım. Acaba bunu mu versem? Yok ya, lattelik değil. <laughs> Aa, latte bunu çok beğenir. Pandalı. Ama çok sert. Uyurken kullanamaz ki. Sarılamaz ki yani. Aa, balerin. Bu da çok büyük. Beğenmez latte. Öf, ne yapacağım? Aa, tam lattelik fare. Fareli. Bir de yumuş yumuş. Çok beğenecek latte. Geldim. Bırakıyorum. La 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 la. Ay düştüm. Latte'ye bakayım. Aa, sarılmış. Demek ki çok beğendi. La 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 la. Şimdi kahve içme zamanı. Tamam, yerleştirelim. Latte de bu tatlandırıcıyı çok seviyordu.
Tamam. Latte içeceğim. Tamam, hazır. La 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 la. Hmm. Hmm. Aa, bitti. Yıkamam lazım. Bunu buraya koyayım. Sonra yıkarım. Latte'ye de bir kahve yapmalıyım. Başka bir bardak alayım. Bu da aynı benimkinden. İki tane vardı. Başlıyorum. Tatlandırıcıyı latte de sevdiği için değiştirmeyeceğim. Ay. Latte kendisini içmiyor. Latte se içmiyor. Bu yüzden ona cappuccino ayarlayacağım. Gitti. Oo. Bu arada arkadaşlar gerçek bu oyuncağından olan varsa bunun ne işe yaradığını söyleyebilir mi? Bir de bu tabii ki. Bu ne? Tamam, aldım. Şimdi geri yerine koyuyorum. Yuhu. Şimdi hazır. Latte'yi de götüreyim. La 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 la. Hı. <laughs> Yanına koyayım. Uyanınca içer. Şöyle koyayım da dökülmesin üzerine. Sıcak sıcak yanar. Hı? Siz de öpün. <laughs> Çok tatlı.
Soğuk değil. Yastık olur. La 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 la. Şimdi oldu. Şimdi gidebilirim. Aslında gitmeyeceğim. Latte uyanana kadar bekleyeceğim. Sizin de kediniz varsa böyle yapın. Ben kedimi çok seviyorum.